Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir araba oyunu oynuyoruz. Şu anda Chapter ikisini oynuyorum çünkü arkadaşlar e, aslında bu arada Chapter iki değil. Oyunun şeyini oynuyorum arkadaşlar ben. İkinci bir arabayla oynuyorum. Ama oyunun çok zor olduğunu söyleyebilirim. Geçen, e, daha demin aslında bu oyunun bir videosunu çektim. Ama arkadaşlar videoda videoyu bir ara durdurmayı unutmuşum. Ve annemin sesi duyulmuş. Bu yüzden de videoyu yükleyemedim. Az bu araba çok daha hızlıymış. Diğer araba arkadaşlar biraz daha farklıydı bu arada. Bir gün o arabayla da video çekerim. Arkadaşlar bu ee, ismini başlığa koyacağım bir oyun olacak. İsmini vermeyeceğim. Arkadaşlar. Ha bu arada Süper Ayı serisi yapıyorum. Arkadaşlar. Şey, seri de gayet güzel oluyor. İzlemenizi öneririm. Super Ayı yani Super Bear Adventure e, bazı kanalların çektiği bir oyun. Yani videosunu çekti. Yalnız şu anda oyunun sesi biraz fazla olabilir. O yüzden kısacağım arkadaşlar zaten. Şöyle kısalım. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz daha kısacağım. Eyvah, dur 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 dur. Gideceğiz, az kaldı, gideceğiz. Şibe geldi. Şibe geldi. Bu şey o. Neyse şöyle. Bu arada arkadaşlar bayağı zor bir oyun. Şimdi size kolay gibi gözükebilir. Ama ben bunu oynarken bayağı zorlanıyorum <laughs> şu an. Çünkü en minimal bir şey bile o kadar kötü ki, çünkü en başa atıyor arkadaşlar. En minimal bir hata bile en baştan başlamamıza neden oluyor. Biraz sinir bozucu ama arkadaşlar tam videosunu çekmedik bir oyun. Çünkü arkadaşlar zor oyunları YouTuber'lar oynarsa daha temkinli olurlar ki diğer oyunları daha iyi oynarlar.
Mesela Süper Ayı serisi yapıyorum arkadaşlar dediğim gibi. Orada mesela çok hassas ve çok hızlı hareketler yapmam gerekiyor. Gerekiyor söylemedim. Ve bu e, hareketleri biraz da bu oyunlar sayesiyle daha iyi yapabilirim. Yani çünkü arkadaşlar mesela bir yandan Süper Ayı'nın belli kısımlarındaki gizemler deneyimli oyuncular için yapılmıştır falan filan diyor. Ben de o kadar deneyimli bir oyuncu değilim bana göre tabi. Tabi siz ne dersiniz bilmem. Ama bazı zor oyunları rahatlıkla oynayabiliyorum. Bunun gibi şu anda zorlandığım bu oyundaki bu oyun gibi e, söyleyemedim yine. Oyunlarda ise pek iyi oynayamıyorum diyebilirim ama şu an bayağı iyi ilerledim. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Bu arada videonun dördüncü dakikasına yaklaşmışız. Video az sonra bitebilir. Çünkü arkadaşlar bayağı iyi de oynamışım. Ee, yakın zamanda videonun devam, yani bu oyunun devamı gelecek. Ama bu o videoda belirli kısımlarda durdurup daha uzun gitmeye uğraşacağım arkadaşlar. Çünkü oyuna tekrar girince de tekrardan başlattırıyor. Arkadaşlar ee, şu anda bir sıkıntı çıktığı için arkadaşlar oyuna devam edemiyorum. Ama arkadaşlar şu anlık ee, bir şey yapamadığım için hoşça kalın arkadaşlar, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu anda bayağı ilerlememe rağmen arkadaşlar şey yapamadım. Sonunda bir yukarı çıkamadığım için e, araba yan döndü ve baştan gitmemi istiyor. Şu an hoşça kalın arkadaşlar. E, videonun devamında buraya geçmeye çalışacağım. Hoşça kalın, bay bay.